El-Fatiha.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
رحلت من دار المحنة والفناء والغرور، ووصلت إلى دار الرحمة واللقاء والسرور.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt kaidesi gereği sizin de ifade ettiğiniz gibi otuz küsür yıl halkın dergah camisi olarak bilgi, bildiği Mevlid-i Halil Camii'nde görev yapmış. Salgın hastalığın, malum salgın hastalığın da son dönemlerde kendisini etkilemesiyle bugün sevdiği mabuduna kavuşmuş oldu. Allah Teala onu öncelikle e, mağfiretiyle karşılasın, rahmetiyle karşılasın. Alimin ölümü, alemin ölümü e, hükmündedir. O şekilde düşünüyoruz. E, bizler de e, Molla Sabri e, üstadımıza, seydamıza, hocamıza e, Hüdapar İl Teşkilatı'nı temsilen e, cenazesine katılmak istedik. E, cenazesine katıldık. E, ona rahmet diliyoruz. E, gerek ona, gerek onun gibi bu hastalığa da müptela olanların bir an önce inşallah şifaya kavuşmalarını şafi olan Allah'tan niyaz ediyoruz. Molla Sabri bir değerdi. Ee, üzülerek ifade edeceğiz. Belki biz e, birçok değeri e, kaybettikten sonra anlıyoruz. Ancak e, bizler kendisini yakinen tanıyor idik. Zaman zaman ziyaretleşiyor idik. Alim olmanın ötesinde kanaat önderi olarak da kabul ediyor. Ee, onun Urfa'mızla ilgili, insanlıkla ilgili, ümmet ile ilgili endişeleri vardı. Biz buna şahit olmuş idik. Ee, onun endişeleri inşallah e, onun kazancı olsun. Allah Teala rahmetiyle muamele etsin.
Ee, Rabbim evvela e, rahmet, Allah Teala Azze ve Celle'nin rahmetine kavuşan Molla Sabri Yazar hocamıza rahmetiyle muamele etsin. Rabbim mekanı cennet eylesin inşallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi el ulemâ'u veresetul enbiya, şüphesiz ki alimler e, peygamberlerin varisleridirler. Bu e, minvalde Molla Sabri Yazar hocamız da hakikaten e, enbiyanın, nebilerin, peygamberlerin verasatini güzel bir şekliyle devre, devralmış ve bu varisliği güzel bir şekliyle de ifa etmiş e, nadide mümtaz e, alimlerimizdendir. Rabbim rahmetiyle sevindirsin inşallah. Hakikaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, varisliğini güzel bir şekilde yerine getirirken ahlakıyla, irfanıyla, ilmiyle e, örnek bir şahsiyetti. Güzel bir sada bıraktı. E, başta e, memleketimizde Urfa yöresinde olmak üzere ben inanıyorum ki bütün bir e, Türkiye e, camiasında, coğrafyasında çok güzel bir sada bırakmıştır. E, onun irfanından, ilminden geride bıraktığı inşallah o güzel ahlaktan e, belki binlerce insan o medreseden, o mektepten yetişmiştir. E, gerek hafızlık çalışmaları, gerek ilmi tedrisatıyla, gerek irfanıyla, e, güzel bıraktığı, e, sürdüğü güzel ahlakıyla çok güzel bir sada bıraktı. Rabbim gani gani rahmet eylesin. E, aynı zamanda bizim için çok büyük de bir kayıptır. E, alimlerin vefatı bizim için büyük bir kayıptır ama geride bıraktığı bu güzel hoş sada inşallah bizim için ümittir. Rabbim rahmetiyle sevinir içinde Allah razı olsun.
Ee, Sabri hocamız bizim hocamızdı. Allah-u Teala rahmet eylesin. Ee, bir baba olarak bize yanaşıyordu. Bir arkadaş olarak bize yanaşıyordu. Biz ondan razıydık. Allah rahmet eylesin inşallah Teala. Cenab-ı Hak onun şefaatinden ayırmasın inşallah Teala bizi. Çünkü bir değil binlerce insan bıraktı. Bu kıyamete kadar devam edecektir. Sabri hocamızın amel defteri kıyamete kadar devam edecektir. Yani bir insan eğer talebe yetiştirmişse binlerce talebe, o kıyamete kadar devam eder muhterem kardeşlerim. Onun için elimizden geldikçe ilim okuyalım. Medrese ilmi görelim muhterem kardeşlerim. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Kur'an-ı Kerim'in anlamını anlamaya çalışalım. Çünkü bir insan Kur'an-ı Kerim'i bilmedi, sanki dünyaya gelmedi muhterem kardeşlerim. Onun için Kur'an-ı Kerim'i bileceğiz, onu okuyacağız, yaşayacağız ve hayatımızda onu tatbik edeceğiz ki kurtulalım. Allah hepinizden razı olsun.
Alimin ölümü alemin ölümü gibidir e, deniliyor. Gerçekten de bugün e, bütün Urfa'nın, çevre illerin, ilçelerin, bütün insanların akın akın buraya e, gelmesi ve bu pandemi döneminde Seyda'yı yalnız bırakmaması, onun yakınlarını, çocuklarını, bu Seyda'nın ne kadar büyük bir hizmet ettiğini, ümmete, İslam alemine, Urfa'ya ne kadar büyük bir hizmet ettiğinin en bariz göstergesidir. Büyük bir kayıptır, acımız büyüktür. E, lakin bu, bu kadar şahitliğin, bu kadar güzel şahitliğin inşallah Seyda'nın e, yaptığının hiçbir şeyin boşa gitmediğinin bariz bir örneğidir. Allah e, Yaşarken alimlerimizin kıymetini bilmeyi bizlere nasip etsin. Maalesef toplum olarak alimlerimizin kıymetini yeterince bilemiyoruz. Vefat ettikten sonra değerlerini anlıyoruz. E, bu anlamda özellikle gençlerimize, kardeşlerimize, ailelerimize buradan seslenmek istiyoruz. Lütfen Allah rızası için alimlerimiz hayattayken onların nasihatlerini dinleyin, tavsiyelerini dinleyin. Yaşarken kıymetini bilelim.
Ee, babam yaklaşık elli bir yıldır Urfa'da hizmet ediyordu. Urfa'ya hizmet ediyordu. Ee, otuz yedi yılda şu anda burada bulunduğumuz Hazreti İbrahim Halilullah makamında, Hazreti İbrahim'in doğduğu makamda, Dergah Camii'nde otuz yedi yıl bilfiil, bilfiil görev yaptı, hizmet yaptı. Yanı başına bulunan Hazreti İbrahim Halilullah Kültür ve Eğitim Vakfı'nda yüzlerce talebeye ders verdi ve e, çok dolu dolu bir hayat geçirdi. Ben kendisine ısrarla hastalığı döneminde başka yerlere götürmek istediğimde Urfa'da kalmak istediğini, Urfalılarla beraber olmak istediğini, dostlarıyla beraber olmak istediğini söyledi ve Cenab-ı Allah nasip eyledi. Hem otuz yedi yıl bilfiil görev yaptığı Dergah Camii'nde defnoldu. Hem çok güzel böyle dostlarıyla beraber oldu. Hem de inşallah Rabbine kavuştu. Dost dosta kavuştu inşallah. Rabbim kendisine, bizlere rahmet ve merhamet eylesin. Peygamber Aleyhisselam'ın şefaatine hem kendisini, babamı hem bizleri nasip eylesin inşallah.
Sadece Dergah Camisi'nde babam otuz yedi sene hizmet verdi. Burada hem fetva makamı vardı, gelenlerin sorularını, davaları çözüyordu. Yani babam Elazığ Palu'dan geldi ama Urfa'ya bir Urfalı'dan fazla hizmet etti. Ve en sonunda Rabbim razı olsun Sayın Valimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Hazreti İbrahim'in makamının yanındaki yere, Dede Osman'ın yanındaki yere tek bir boşluk yer vardı ve onu da babama lütfettiler. Allah razı olsun. Her gelen geçen burada asırlar boyu inşallah babama fatihalar gönderecekler. Babam bugün sabah beş buçuk civarı kalbi durdu ve son e, şehadetini verdi. Allah mekanı cennet eylesin. Buraya biz ilan etmememize rağmen binlerce kişi geldiler. Sağ olsunlar. Eğer ilan etseydik belki büyük bir izdiham olacaktı ve bu izdiham neticesinde belki istenmeyen olaylar olacaktı. Bizler de az ilan etmemize rağmen bu kadar kalabalık geldi. Rabbim hepsinden razı olsun. Gelenden gelmeyenden hepsinden razı olsun. Babamı seven ona dualar okusun, ona Kur'an-ı Kerimler okusun inşallah.